Merhaba, Rengin Anaokulumuzun en minik öğrencileri. Bugün sizlere suda açan çiçek deneyini hazırladım. Borcamın içine su ekledim ve çiçek yapraklarımı bu şekilde katladım. Daha sonra borcamımdaki suya onları yavaşça bırakıyorum bu şekilde. Evet, çiçekler ıslandıkça yaprakları yavaş yavaş açılıyor. Sizler de bu deneyi anne ve babalarınızla rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Evet, bütün çiçeklerimiz açıldı. Yapraklarını açtılar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarınızı bekliyorum.